Dilek tut.
Ya bu güzel akşam için herkese çok teşekkür ederim. Çok şanslı hissediyorum kendimi. Çünkü hep sevdiğim insanlar yanımda. Sevdiğim insan yanımda. Ee, çok şanslıyım çünkü tam duvara toslamışken, gerçek anlamda duvara toslamışken, e, karşıma ikinci bir şans çıktı. Selim abi çıktı. Selim abiye birçok kere teşekkür ettim ama ilk defa bu kadar kalabalığın içinde teşekkür edeceğim. Selim abi. Teşekkür ederim abi. Her kahramanın bir üniforması vardır. Benim kahramanımınki de smokiniydi. <laughs> Abi iyi ki o gece o karakolda karşıma çıktın. Sağ ol. Hazır fırsat bulmuşken devam edeyim.
Ya pasta da yiyebilecek miyiz acaba?
Ender Hanım çok teşekkür ederim. Bir yabancıya oğlum dediğiniz için. Mert'in abi olmama izin verdiğiniz için. Bana güvendiğiniz için. Bu güvene ömür boyu layık olmaya çalışacağım.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. İyi ki doğdun.
Kardeşim.
Tebrikler delikanlı. Tebrikler Yaman Koper.
Baba.
Sağ olun.
Merhaba. Herkese merhaba.
Baba sen bugün biraz fazla mı içtin?
Fazla mı?
Ay ilk kez benim olduğum bir ortamda bu laf başkasına söyleniyor.
Gündüzden beri içiyorum. Ama kendimi frenlemeyi beceremedim. Hayatta en çok ne yapmak istedim biliyor musun?
Bilmiyorum ne.